Yemeği hazırla, video hazır. Buyurun. Sesi ayarlarız.
Merhaba chat. Merhaba.
Merhaba. Anladım ben.
Şöyle
Emre birinci ayımız kutlu olsun. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Niye iki tane geliyor inan ki bilmiyorum yani ama iki tane geliyor.
Ben bile korktum.
Kaçırdık bak, bir de ses de az.
Şöyle.
Evet. Ben de bu arada Orixions'u ilk gördüğümde öyle dedim. Aa dedim, gözlerinin yanına koymuşlar. <laughs> Hadi kanka. 5 miyiz ki Mert? Mete gelecek, sen varsın. Başka kimse var mı? Ay düzelmiyor bildim. Aslında düzelttim ama yine oluyor arada bir. Gel gel. Ne gel gel. O 5 miyiz?
Ben bile korktum.
Tam sen buradasın. Mert burada.
Abi ya var ya, aklıma tam geliyor gibi.
Bunları gördüm ben Instagram'da.
Ya Emre buna çalış ya. Ne oluyor lan? Ananı sikeyim Ferit! Ferit!
Hadi de gitti.
<laughs> Oy yakaladım.
Eşek.
Bir şans daha vermeyi düşünüyorum. Biraz daha tanımak istiyorum ama kendisi direktmen galiba hoşlandı, bilmiyorum. Benim kitabımda birisine yürüdüğü zaman ben aradan çekilirim. Bu yüzden patlattım. Ama şunu da söylemek istiyorum. Kendisini güzel ifade etmeye çalışıyor ama göz hitabıma çok uymuyor. Çünkü ben kiraz sevmiyorum.
Nasıl kiraz?
Ne o? Ben izlemediğim için anladım. Neyden bahsediyor? Kira, ne oluyor kiraz? Meme, he, meme tamam, meme olacağını düşündüm de o yok mu yani? Ha. Hayır, saflıktan değil, kiraz ne olabilir? Meme olabilir zaten de belki videonun içinde bir makarası vardır diye dedim. Anladım.
Çok ayıp bu arada. Ben saygısızlığını kınıyorum buradan.
Çiçekler dedi, çiçekler dedi, küçük dedi.
Ha küçük mü diyor bir de orada? Ben küçük olduğunu duymadım.
Sevmiyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Kendisini güzel ifade etmeye çalışıyor ama göz hitabıma çok uymuyor. Çünkü ben kiraz sevmiyorum.
Hayır, kiraz. Kiraz büyükmüş.
Ananı
Ne kadar ayıp. <laughs> Denir mi öyle şey?
Çok ayıp bu arada, ben saygısızlığını kınıyorum.
Bak.
Çiçekler dedi, çiçekler dedi, küçük dedi.
Şimdi biz şeyi çok merak ettik. Biz yayıncıyız, tamam mı? Biz yayınları bırakıp sen yayın yapma ihtimalin var mı ileride? Yani AI'lar ileride yayın yapabilir mi?
Lan siz yayıncılar şimdi de beni mi kıskanıyorsunuz orospu çocukları?
Ananı
Yeni drama AI'la.
Erdem demiş ki seneye topluca girelim, herkes sınav ortasında ayağa kalkıp girdiği sınıftakilerin <laughs> optiğini yesin. <laughs> Erdem siktir git, terörist miyiz oğlum biz, niye böyle bir şey yapalım Erdem? Niye milletin optiğini yiyoruz?
Anladığınız gibi davranma. Arkadaşlar şimdi ben videoyu izlemedim. Videoyu izlemediğim için de anlamadım. Anlamadım yani kirazın ben de meme olacağını tahmin ediyorum. Ama yani mesela kiraz deyince aklıma küçük meme gelmiyor yani benim gibi sizin direkt anında. Belki dedim videonun içinde bir şey var. Salağa yatmıyorum yani. Ne alakası var? <laughs> İki video izleyeceğiz ya.
Var öyle Böyle sıkıntı yok yani. Ama şimdi amcık mühendisi 31 var chatte, anladın mı? Onu böyle en ufak açığında banlayacağım. En ufak hatasını bekliyorum. Ufacık bir hata <laughs> yaptım. Onu direkt tak permaban. Sınırsız göndereceğim. Bir daha açılmayacak.
Sen anlarsın. Ne sen anne misin? Arkadaşlar chatte kaç tane anne var ya? En fazla 2'dir 3'tür ya. Kaç tane anne var chatte? En fazla 2-3 kişidir. Şu an bunlar yalan söylüyor. Rane'nin taşyağı diye anne mi olur? Ben yazıyor ya.
Patlamadı. Kalkıyor. Vur şuna, vur şuna.
Taylan.
Bayılmışız.
Türkiye'de miyiz?
Hello, where are you from?
United States America. Yeah.
Yeah, yeah.
Where are you from, bro?
Turkey, bro.
Oh, damn. Abi selamünaleyküm.
Lan oğlum adam
Lan oğlum ne sikeyim lan, manyak mısın ya? Abi biz seninle...
Hello, hello bilmem ne.
Evet, özel biri zannettik ondan dolayı.
Özel biriyim ben zaten.
Ha, okey.
Potansiyel faydaları. Göz suyunun sakinleşici kokusu ve göbek bölgesinin hassasiyeti bir araya gel. Bunlar şeyde inanılıyor mu acaba? Hani böyle reklamlar çıkıyor Instagram'da. Afrodizyak etkili parfüm sıkıyorsun. Bir anda döndürüp şey diyor.
<laughs>
Sen ne kokuyorsun, gel seni bir sikeyim falan. Hani.
<laughs>
Koparma ya.
Şimdi telefon çalıyor. Amerika'ya da gitsen zil sesi değişmiyor hocam.
İnsanlara nefret edeyim ya durduk yere.
Çok mutlusun.
Çok.
Sana diyorlar mı böyle çok böyle harbi şöylesin bak.
Jungle.
Abi gösterme Burhan abi gösterme.
Jungle.
Jungle göstermeyin.
Orospu çocuğu.
<laughs> Ne kadar içten demiş.
Vücuda ayrı ne? Vücuda ayrı şampuan süren orospu çocuğudur demiş. Bence orospu çocuğu değildir. Ama yani geylik belirtisi bence. Hani mesela ben çevremdeki geylere bakıyorum. Yok oraya ayrı, duş jeli buraya ayrı. Erkek adam, baba erkek delikanlı adam şampuanı alır.
<laughs> Soralım o zaman chatten.
Sek erkek duşu.
Helal olsun. Bu mudur? Böyle mi duş alıyorsunuz? Var mıdır yani ekstradan artı olarak duş jeli var mıdır? <laughs> Cidden yani duşa giriyorsunuz. Saçları çık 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 böyle böyle bitti. Ne olmuş ki ne? <laughs> Eksik yok. Duş jeli ne? Bence duş yani aslında hepsinin içeriği aynı bu arada. Bilmiyorum biliyor musunuz ama kullanılır yani bence hani çok da gay demez yani birinin duş jeli varsa kullanılır yani.
Aynı benim gibi bir adamsın ha.
Efe pardon kanka, görünmez kaza.
3 tane O'ya geliyor.
Maruk hoş geldin.
Lan neye çarptım? Oğlum dümdüz.
Gıcık oluyorum ya. Bu dünyada her bir toprakta bizim de payımız var. Vizeyle böyle bizi uğraştıramazlar. Çok sinir oluyorum ya. Şey gibi bu. Çeşme'deki o denizde Allah'ın denizine girme hakkın var. Sen onu plaj adı altında gidip de paralandıramazsın yani, anladın mı? Gerizekalılar.
Ama bu arada yani plaj için hani orası eğer ki satıldıysa, satın alındıysa vesaire bir şey söyleyemeyeceğim. Ama yani ülke konusunda abi bu kadar zor olmasın ya vize almak. Ben de gerçekten bunu isyan ediyorum. Tamamen demiyorum ki herkes rahatlıkla ülkeye alsınlar, herkes girsin çıksın. Çünkü bunun sonu yok yani. O zaman hiç kimse olduğu yerde yaşamak istemeyebilir. Ama en azından abi yani hani işi gücü olan, geri döneceği belli olan insanlara var bu kadar zorluk çıkarmasınlar ya. Lütfen ya, yalvarıyorum artık ülkelere ya. Abi bana Amerika vizesi vermediler. Ya ben zaten Amerika'da yaşayamam ki. Hani belli çalışıyorum burada. İşim var. Bir yere kaçmaya çalışmıyorum. Faruk aynen salsanıza tartışmayın ya. Oğuz Faruk boş verin hadi gelin video izleyelim. Abi ben de göreyim ya. Ben niye Amerika'yı göremeyeyim ya? Tamam yaşamayacağım. Vallahi yaşamayacağım ülkenizde.
Ama yok, vermiyorlar.
Kim o? Küs müyüz?
Yani. Abi Bomb Guides and Terrorist Handbooks'un yanımda ya. Ya. Dikkatli kitaplara bakıyor.
Allahu Akbar!
Bir tane. Saçımı yaktım.
Ne yaptın?
Bir daha izleyeceğim. Nasıl yaktı saçını?
Bir tane.
Ay hay orada mum mu? Allah! Ay ne yaptın Esas? Çok daha kötü olabilirdi.
Saçımı yaktım.
Ben zannettim ki elinde sigara var, sigara dumanı falan değdi sandım. Mumu gördüm sonradan. Ay nasıl yakmış. Cık, bak ya. İçim yandı benim de. Sadece saçları değil, daha kötü de olabilirdi.
Saçımı yaktım.
Ne yaptın lan sen?
Saçımı yaktım. Çok yaktım ya.
Ay.
Bravo.
Rematch oynuyorsunuz mu? Çok farklıymış.
Abi Bu olmaz ya.
Bu ne abi?
Abi
Bu ne abi?
Mükemmel bir atlayış.
Ya.
<laughs> Bir daha izleyelim bak. Bak şurada başlıyor.
Bravo.
Mükemmel bir atlayış. Boom.
Abi Bu olmaz ya.
Bu ne abi?
Şort giymiştir ama sıcak.
Ya bakma artık, bakma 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 bakma. Bakma bakma bakma.
Abone ol diyor. Abone olun.
Aslan hadi.
Son bir.
Al lan onu da.
Oha!
Helal lan. Süpersin.
Spike yerleştirildi.
What? Oğlum bu bozuk kanka.
Spike yerleştirildi.
Nasıl gitmiyor lan harbi üstüne mermi? Baksana.
Yerleştirildi.
Hadi desek ki kafasının kenarından gitti desek. Diğer mermiler de değmiyor. Nasıl mümkün bu?
Oğlum bu bozuk kanka. Allah belanı versin bir şey.
Kaç vurdu gözüktü acaba?
O ne oğlum?
Oo, Sinco.
Amına sokarım.
<laughs> Benim gaza geliş.
Spora kilo vermek için mi gidiyorsun abi? Kas gelişimi mi için? Mentalimi sağlam tutabilmek için gidiyorum kardeşim. Vücudu yeteri kadar yormazsan kafa çok çalışıyor. Kafanın çalışmasını engellemek için vücudu yorman gerekiyor.
Benim de galiba vücudu biraz yormam lazım.
Değilim çocuklar.
Aa abla kaçırma sakın. Ezel abi çok yakışıklı. Bir de çok zengin.
Ulan şımarık bebeler.
Onlar geçici şeyler çocuklar. Ben iyi kalpli birini arıyorum.
<laughs> Ulan o zaman helikopterden niye etkilendin ya? Helikopterden niye etkilendin ya? Tatavaya bak tatavaya.
Bayan.
Geliyor. Geliyor.
Ezel yok izlenmez Ya.
geliyor. Arkadaşlar herkes hazır olsun. Fena bir ulti geliyor.
Videodan sonra gelirim. Çok zaten az kaldı.
Of. Ama var ya böyle var ya kafamı gömerim yaparım ya. Of.
Asgari ücret ne kadar?
Şu an iyi bu arada. Ben de normalde kışın bazen bak anlık bir şekilde böyle Reels falan izlerken bir anda karşıma böyle sulu sulu karpuz videosu çıkıyor. O zaman sıkıntı. Şu an okey ama bulunur, yenir.
22 mi? Tamam, ben bunu bir günde kazanıyorum.
Ne duyamadım.
Asgari ücret
Yaparım ya. Of.
Asgari ücret ne kadar? 22 mi? Tamam, ben bunu bir günde kazanıyorum.
Aldım orası.
Aldı.
Oğlum o kadar kazanıyor muyuz ya?
Düşman kaldı.
3K, kaç? 3-5K izleniyor desek.
Ne oluyor amına Ne oluyor?
Şükrü.
Mouse şöyle
Bayağı kazanıyoruz o zaman yani. Yani her gün değil, 3 ile 5K arası izleniyor işte. Bugün mesela 2,5 izleniyordu. Dün 3 izleniyor. Daha bugün izledim. Değişiyor yani. Bazen 3, bazen 2,5, bazen 5, bazen 6. Ya onun tam bilmiyorum KCRP'nin şeyi nasıl oluyor. Ya şeyi alması durdurduğum yere bak. Yok ya biz yanına yaklaşamıyoruz Onixion. <clears throat>
Geçim. Gelsene buraya çocuk.
Kör bir tane atıyor ya böyle.
Deneyecek o. Beni deneyecek kanka. İzle şimdi, beni deneyecek o çocuk. Beni büyük deneyecek kanka. Dur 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 dur. Valla deneyecek beni. Dene lan beni.
Oy, bu Sinco ne olmuş?
Yayıncılık işini yaparsan bütün gün oturdun. Tabi ayı oğlu ayı olursun. Amına korurum seni. Ananı sikeyim senin ben pıttık sulu gibi. O ne altıma sıçtım orospu çocuğu. O neymiş yeni geldi. Allah kahretsin komşular inecek aşağı. Bağırdım ne biçim.
Ya vursana.
Engin.
Engin vursana amına koyayım.
Bizim lobide Mert.
Engin malı.
Abla bir şey olmaz ya, çözemez ya.
<laughs>
Ya iki eğlendik ya, ne oldu ya?
Aga hep bunu yapıyor ya.
Abi biz orayı nasıl göreceğiz? Ananı <laughs> Nasıl bu çocuk? Kulağım acıdı amını sikeyim ya. Öldü mü?
Sınava benim sınıfıma gelse gözüm kayar.
Net kayar.
Sorulara odaklanacağım.
Oscar'lık değil mi Halil?
Kulak rakip ölüyoruz.
Aa, ona bakayım ne olmuş.
Neyse sen anlatsana hikayeyi. Ben fotoğrafla destekleyeyim.
Berin tatildeydi, eve geldi. Ben de ona çok güzel bir yemek <laughs> hazırlamıştım. Beraber oturduk, yemek yiyoruz. Sonra güvenlik aradı. Beni aramadı bu arada güvenlik. Berin'i aradı.
Tamam.
Ondan sonra dedi ki bir şey açık unutmuşsunuz dedi. Ben tam anlayamadım. Arabada bir şey açık unutmuşsunuz diye haber verdi.
Arabada bir şey açık unutmuşlar arkadaşlar. Kapıyı.
Sonra Berin de anlamadı.
Kapı mı? Şaka yapıyorsun.
Nasıl ya? Lan bu gerçek mi?
Nasıl mümkün olabilir böyle bir... Bir daha dinlemek istiyorum. Bir daha, bir daha.
Kulak rakip ölüyoruz.
Neyse sen anlatsana hikayeyi. Ben fotoğrafla destekleyeyim.
Berin tatildeydi, eve geldi. Ben de ona çok güzel bir yemek <laughs> hazırlamıştım. Beraber oturduk, yemek yiyoruz. Sonra güvenlik aradı. Beni aramadı bu arada güvenlik. Berin'i aradı.
Tamam.
Ondan sonra dedi ki bir şey açık unutmuşsunuz dedi. Ben tam anlayamadım. Arabada bir şey açık unutmuşsunuz diye haber verdi.
Arabada bir şey açık unutmuşlar arkadaşlar. Kapıyı.
Sonra Berin de anlamadı.
Kapı mı? Şaka yapıyorsun.
Nasıl mümkün bu ya?
Nasıl Lan bu gerçek mi?
Bir şeyi.
Bak hayatımda ben böyle bir şey görmedim de duymadım da, öyle söyleyeyim sana bak. Şoklara girdim ya.
Bunu nasıl kaptırdın Hasan ya?
Bak Nesrin, ben neye yarılıyorum biliyor musun? Bak neye kopuyorum biliyor musun? Şu kapıdan iniyor ya, buradan geçebilmesi için bu kapıyı kapatması lazım.
Harbiden öyle bu arada.
Şeyi düşündüm, onu da düşündüm. Sonra dedim ki hani valiziyle geliyor, acaba bagaja gidince mi unuttu diye iyileştirmeye çalıştım kafamda bu mallığı.
Ne anlatıyorsun ihtiyar? Ebenin amını anlatıyor.
<laughs>
Ahmet Türk'ü 672 kişiyle eklemiş. Ahmet Türk'ten gene hoş geldiniz. Ahmet'im.
Aa, Sercan bu kızla takılıyorlar mı bayağı böyle yayında beraber oyunlar falan filan? Böyle böyle mi yani makara? Aynı bende, ne yapayım? Ha, tatlı kız bayağı bu arada. Yok mu? Çağatay yok diyor. Sercan her zaman farklı bir kız çağırıyor. Geçen de OnlyFans'çı vardı. Ha.
Arkadaşımla. Do you know Ahmet?
Kaya.
Anne bitti.